Herkese selam arkadaşlar. Yepyeni bir oyunla birlikte sizlerleyiz. Yanımda Ejder Kapan var. Hoş geldin Ejder'cim.
Hoş bulduk canım benim.
Deadside. Oyunumuzun ismi bu. Biz Ejder'le zaten H1Z1 Just Survival oyunundan tanışmıştık. Böyle survival bir ortam oyunları bilen bilir. Rust, hatta Arma'nın sonrasında çıkan bir oyundu. Yıllardır bir oyun arayışı içindeydik ve Deadside'de yeni çıkan bir oyunu öğrendik. 2-3 gün oldu sanırım çıkalı. Şimdi karakter kurma ekranındayız. Biz şöyle bir karakter yapacağız da harbiden bunların hepsi kel lan.
Aynen aynen.
Ben şöyle yapayım. Çok da önemli değil. Create dedim. Şimdi oyun daha çok yeni ama güzel bir hype'la çıktı survival oyunlara nazaran. Çünkü insanlar yıllardır H1Z1'in survival modunun tekrardan gelmesini bekliyordu. Bununla ilgili binlerce, hatta on binlerce insan bekliyordu bunu. Böyle bir oyun çıkınca da doğal olarak bir yüklenme oldu. Biz de bu yüklenmeye, bu furyaya katıldık. Şu an ilk defa giriyoruz oyuna. Valla bunları öğreneceğiz artık. Yavaş yavaş bu aim'i falan ayarlayacağız.
Aa, adam var bir dakika.
Haritada neredeyim ben? Haritanın ortasında Cherney Lock diye bir yerdeyim.
Ben bordayım kanka. Bu adamın kesim geliyor.
Tamam. Arkadaşlar işte oyunun haritası kısaca bu şekilde.
Ne oluyor lan?
Ne kadar büyük artık yürüye yürüye bunun farkına varacağız. Şu oyunun... Yalnız ben grafikleri ortaya yükseğe çekince böyle bir karanlık geldi bana. Aynen, bence böyle daha iyi.
Olsun.
Ne oldu?
Olsun. Oğlum adam oyuncumuş lan.
Oyuncudur.
Kanka döndü silah çekti bıçakladım öldürdüm lan adamı.
Yalnız şeyi bulmam lazım benim. Parlaklığı nereden arttırıyoruz? Oyun çok karanlık geldi bana.
Kanka onu ben de bilmiyorum açıkçası. Bir de bakarız.
Biraz karanlık gelmedi mi sana da?
Benimki iyi kanka. Benim bir de gece modu açık yani düşün.
Ama kanka grafikleri...
Kanka bir dakika ben bunu anlamadım. Silahı elime ha tamam taktım şimdi. Hadi bakayım ilk silahımızı elimize aldık kanka.
Dur ben şöyle...
Oğlum, oğlum adam var.
Tamam vardır normal. Niye bu kadar şaşırıyorsun?
Korktum oğlum. Aa geliyor. Dur bir dakika. Bir dakika kanka.
Tamam lan bir şey demiyorum. Ağzımı <laughs> açmıyorum. Bir dakika bir dakika diyorum.
İki kişiler.
Bu evden bir şey çıkmadı. Ya oyun şey atmosferini şu anlık tam olarak veriyor mu vermiyor mu çok çözemedim ama bu hani survival oyun atmosferini ben çok yakalayamadım ya.
Yürüme sesleri falan biraz yapay geldi bana. Ama henüz çok erken bir oyun. Aha.
Kanka oyuna girer girmez ben çatıştığından bir şey anlamadım.
Bir tane çifteli pompalı buldum. Ne bu? Vodka buldum. Silah olarak bayağı şey ya. Rahat bir oyun herhalde. Envanteri tab tuşuyla açıyoruz. Güzel. Tamam. Craft sistemi. Şurada biraz craft sistemini incelemek istiyorum. Bakalım. Alkol lazım. Vodka varmış mesela. Sterilized rag yapabiliyoruz. Bu da sanırım evet, güzel bir bandaj can vermek için. Biraz daha silah üzerine bakalım. Kutu yapabiliyoruz. Materyaller. Evet. Odun modun lazım. Base için corner, wood plank. Bunları daha çok geliştirirler. Oyun çok erken aşamada olduğu için daha çıkalı 3-4 gün olmadı bile sanırım bu oyun. Oha! 3-4 kişi var lan burada.
Kanka ben de geldim o senin dediğin yere. Aa pompalı buldum.
Kanka yanımda 3-4 kişi var. Bunlar gerçek adam mı?
Bilmiyorum ki kanka, birini bıçakladım direkt. Pompalı buldum, geliyorum yavaş yavaş. Önüme çıkanı vururum kanka ona göre.
Nasıl yatıyoruz oğlum yere?
Z. Aha sıktı bir tanesi.
Z'ye basınca oturuyor. Kanka önümde 3-4 kişi var.
Lan kim sıkıyor lan?
3 kişi var önümde.
Silah sesi geliyor mu sana?
Hayır.
Aa.
Abi ateş etmiyor. Öldüm. Yok, 1'e basıyorum silah sırtına alıyor. Bir daha 1'e basıyorum. Elini alıp bir daha sırtına basıyor. Tam anlayamadım. Ayak sesleri sana da tuhaf geliyor değil mi? Böyle çimenlerde yürüme sesleri çok böyle nasıl diyeyim? Böyle Minecraft gibi.
Hmm.
Onları düzeltirler diye düşünüyorum ama. Ya oyundan çok büyük büyük beklentiler var. Şimdi bu oyunu şöyle yapması lazım. Ya Just Survival gibi, işte Rust gibi efsane olacak. Hani Survival kendi zamanına göre efsaneydi. Just Survival. Ya da işte ona benzer ne var mesela? Squad diye bir oyun vardı aynen buna benzer. Birkaç tane daha böyle adını bile hatırlamadığımız hayatta kalma oyunları var. İşte Seven to Die vesaire vesaire. Onlar gibi bir şey olacak. Oyunun işte oyuncuların isteklerini biraz önemsemeleri lazım. Neredesin lan? Gelsene oğlum.
Gel gel şurada ev var.
Burada da var. Adam var.
Aha.
Burada dibimde.
Geliyor.
Önümde.
Geliyor. Lan.
Öldürdüm.
Evlere acaba bot mu atıyor?
Bilmiyorum kanka, iyi vurdu bayağı bu. Pistolü var bunun.
Burada da bir tabanca.
Kanka bunu nasıl alacağım ya?
Ne misin ne bu?
Pistol var bunda. Aha.
Ne oluyor lan? Bana sıkıyor.
Öldürdüm onu da. Bu da bunun arkadaşı büyük ihtimal.
Var mı bandaj bandaj?
Kanka dur, bayağı bir şey buldum. Bu ne? Maske. Pompalısı var bunun da. Aldım çift. Vereyim mi diğer pompalıyı?
Yok.
İşte şimdi insana benzedik.
Kanka burada illaki bir bok vardır.
57'ye falan çıktı. 60'a çıktı.
E bir de kayıt alıyorsun normal.
Normal.
Aa altta adam var. Öldü.
Oğlum iki kişi daha var orada.
Bunlar bot ya.
Birini öldürdüm.
Tamam. Bana şey bu silah mermisini atsan kanka kalmadı çünkü hiç.
Ne lazım?
Ne kullanıyordu bu? Nokta 45.
Attım. Adamda çifteli pompalı var. Bunlara ihtiyacım yok. Yalnız shift'e basınca iç moda geçiyor. Sağ tık shift yapınca herhalde. Orada bir kişi daha olması lazım kanka. Ben burada birini öldürdüm. Solda.
Birlikte geçelim de ölmeyelim. Gördüm.
Aa solda, yakında da var, yakında da var.
Gördüm gördüm onu gördüm.
Uzakta da var, solda da var. Bu gerçek adam büyük ihtimal ha. Aa.
Aa gene bitti mermim lan.
Adam geliyor, pompalı çek.
Öldü. Ulan 3 kişiler 3 kişiler gösterme. Öldüm ben ya direkt kafaya vurdum.
Biri öldü.
Öldüm kanka.
Oğlum bunlar bot mu gerçek mi anlamıyorum ki.
Gene Çernobil attı gene ya.
16 canım var.
Bir dakika kanka.
Nasıl kullanıyoruz oğlum bunu? Heh.
Acaba server'la alakalı mı kanka? Server bot mu attı buraya? Bu öğrenme server'ı ya.
Kanka bilmiyorum. Bir sürü bot var ya bunlar. Biri var.
Öğrenme server'ı olduğu için olabilir kanka.
Ben de öldüm. Oğlum bu ne? Sağdan soldan botlar spawn oluyor.
Kanka sana diyorum ya işte earn bilmem ne diyordu ya.
Büyük ihtimal öğrenme serverı burası aynen.
Aynen aynen, hem loot'u full etmişler hem bot atmışlar.
Canım nasıl fullleyeceğim oğlum ben ya? Ne
Birisi öldü, birisi kaçıyordu. Ama o binanın içinde birisi daha var.
Var var. 3 kişi gördüm ben en az. Ben senin binanın üstüne bir çıkayım da.
Büyük ihtimal ben onu da vurdum kanka. Aa orada orada vurmamış o.
Sabit duruyor lan.
Bu da indi. Bir kişi daha çıktı.
Aynı yerde bir kişi daha vardı.
Bir tane daha indi, son kaldı.
Beyaz elbiseli mi indi en son?
Aynen.
Oğlum bunlar bot ya. Bunlar gerçek adam değil büyük ihtimal. Aynen aynen. Training.
Ama çok pis geçiriyorlar kanka, dikkatli ol.
Oğlum 39 canım kaldı lan.
Oğlum niye gidiyorsun o zaman, beklesene.
Adam var.
Öyle ben seni nasıl ikiye bölüyorum gör bak.
Öldürdüm. Da bu sıfırdı. Bunun lootu falan yoktu sanırım. Pistolü varmış.
Ne vurdum bah. Yok adam 2.80 yapmış.
Adam, ben izledim pencereden seni. Sabit duruyordu adam. Kıpırdamıyordu bile. Artist.
Lan yürü git.
Ne yürü git. Elimde video kaydı var. Yemezler.
Oğlum elimde tabanca var, ne yapayım? Baksana nasıl değilmişler.
E tamam, şimdi ne yapıyoruz?
Lan.
Adam mı var?
Arkamdan gelmiş, tutturamadı Allah'tan. Pompalı geçiriyordu.
Tam haritanın ortası burası.
Burada bir banka olması lazım. Bankaya koyduğumuz zaman envanterimize bu silahların şeylere gitmiş olması lazım.
Deneyelim bakalım. Oğlum ben yine silah çekerim. Birisi gelir sıkar falan, affetmem yani.
Ben baksana oğlum silahla koşuyor.
Enbank. Aa burada gel. Trade. Storage de bak, görüyor musun?
Trade.
А, снова ты.
Bunların hepsini adama mı veriyoruz şimdi?
Ver bakayım ne olacak.
Ha bak, rope verince kanka
Hı.
rope 500 dolar ediyor. Verdim mesela adama.
Oğlum Munshin 1300 dolar ediyor. Balta 1500 dolar ediyor.
Aa 500 dolar. Knife'ı da sattım. 600 dolarım oldu.
Ee?
Şimdi bir dakika, o zaman değerli şeyler verelim abi adama. Uzi'yi vereyim mesela. Yani Uzi değerli. Pompalıyı da vereyim.
Yok pompalılar şey vermiyor kanka bir şey.
Ha bir dakika, şimdi bu storage bizim kutumuz o zaman, doğru mu?
Aynen.
Ben para koydum mesela, 600 koydum oraya. Çakmağı da satıyorum. Çakmak da buluruz. O zaman Uzi'yi geri çekeyim ben. Pompalı kalsın bunun içinde. Pistol üstümde dursun. Zırh koyayım. Çivi koyayım. Şu şey malzemelerini koyuyorum abi. Mekan malzeme. Panama ne oluyor lan? Ha bu şapka değil mi? Bunu boş ver.
Valla ben koydum. Para çekleri hepsini koydum. Bu ne? Burada da birisi var. Aa bak buradan silah alabiliyoruz kanka.
Oğlum bunlar zaten benim koyduklarım.
Hayır hayır bak bak. Trader'a bas. Sağ tarafta. Storage'ın sağ tarafında trader var bak.
He.
Görüyor musun? Oğlum bunlar çok pahalı lan.
Kanka ben bendeki pompalıyı satabiliyorum mesela. Sattım.
Mosin.
Pistolü de sattım.
USP.
Kanka 3 4 4300 para oldu lan bende.
Paraya nereden bakıyoruz lan?
Başka adam var mı?
Aa bak bunlar da bunlar satılıyor lan. Sat bakayım bunları da. Ne var ne yok sat ama.
Baksana silahlara oğlum, oha. Kanka MR5, UMR 45, P90, A40, Aksu, AK-47 bu bildiğin. R15, R4 yani diğer ismiyle R15 falan filan. Var var. Red Dot, Mad Dot her boku alabiliyorsun. Ama çok para bunlar tabii. Ya bu şey abi, EFT tarzı ya. Escape from Tarkov tarzı bu. Her şeyi satıyorum Samet ben. Bütün silahlarımı, her şeyimi satıyorum.
Her şeyi sattım ben de. Ama daha hala şeyde kalıyor kanka.
Parayı envanterine koy bu arada.
Storage'da.
Store, sol taraf senin işte depon.
Oğlum tamam da para nerede?
Para da envanterine geliyordur nakit olarak.
Yok bende bir şey gelmiyor ki.
Oğlum nasıl gelmiyor lan? Bana geliyor işte sell deyince. Normal kendi envanterin yok mu? Elbisenin pantolonuna falan bak, onun cebine girmiştir belki.
Tamam bir dakika.
Bak bu eşyacı kanka, silahçı. Bu neydi?
Kanka bunda malzeme falan var. Balta falan var bunda.
Ha tamam. Şimdi bir de mermici olması lazım burada. O nerede? Üstü çıkalım.
Çık bakayım. Ben bütün mermileri aşağıdaki kutuya koydum.
Bir dolaşalım bakalım şuraya. At bakayım canı gidiyor mu?
Bakayım. Gitmedi. Yumruk muhabbeti yok bunda ya.
Atmıyor. Herhangi bir zarar verecek bir şey kullanılmıyor herhalde safe zone'da. Ha, şey Escape from Tarkov tarzı kanka bu ya.
Escape from Tarkov'un gariban versiyonu.
<laughs> Oğlum yemek yiyişi bandaj arası bile aynı dedi. Ben bu parayı o zaman storage koydum ya.
Storage'da koy zaten ya. Direkt buraların her yeri storage zaten anasını satayım. Her şey storage. Çık lan. Sana ben grup daveti nasıl atıyorum?
Nereye gidiyorsun oğlum?
Grupta mısın zaten?
Ha, gruptayız. Aynen öyle kanka. Zombi mombi yok. Bu botlarla çatışacağız.
Acaba girdiğimiz sunucuyla alakalı olabilir mi?
Ha. Botlarla çatışacağız kanka. Ve oyuncularla da arada çatışacağız. Ondan sonra buraya gelip satacağız. İyilerini alacağız. Bu kadar.
Ya bildiğin Escape from Tarkov anasını satayım bu.
Aynen. 5 sistemini anlamadım ama 5 sistemi ne? Yani bu oyunda 5 sistemi niye var?
Yani arkadaşlar biz bu oyunu daha devam, yani biraz daha inceler gibiyiz. Yani inceleriz, bakarız. Şimdi ilk videomuz böyle olsun. En azından bir tanıtım amaçlı böyle bir video çekmiş olduk. Siz de hani biz neyi yanlış biliyoruz veya yanlış bildiğimiz bir şey var mı vesaire. Daha iyi bilenler elbette vardır aranızda. Bir yazın yorumlara. Bir oyunu bir anlamaya çalışalım. Bu videoda bir like atarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.